Selamlar dostlarım, hepiniz. Yeni bölüme hoş geldiniz. Şimdi hemen görev aldım. Nereye gideceğiz? Budapeşte, Macaristan'a geçiyoruz. İlk defa geçeceğiz. Şimdi buradan sola dön diyor bana. Oo, yük güzelmiş. Şekil. Oha lan, 3 tekerli değişik. Tamam. Buradan devam sağdan. Bu yükü götürelim. Kapı bir açılsın. Şöyle. Devam. İlk defa gideceğim Macaristan'a. Budapeşte 25.500 Euromuz var. Bu yol uzun bir yol. 300 kilometrelik mesafe, skill'lerden uzun mesafeyi arttırmayı açtım. İkinci yıldızı da verdim yani. İkinci artıyı verdim. Şu an daha uzun yollara gitme açıldı. O yüzden daha fazla para kazanacağız. Tabii ki tek seferde. Yavaş, bir dakika. Sen nereye? Sen oğlum bir ne yapacağınız belli değil ya. Neyse ben de buradan sola döneceğim. Çok da kızmayayım. Buradan devam. Bu yolda ne var? Köy yolu gibi yol. Büyük ihtimalle köye falan gidiyor. Mera'ya, Mezra artık neyse. Şöyle devam edelim. Hız sınırı 90 diyor. Ben sinyalimi verdim. Basıyorum. Şöyle bir tık indirelim. Şöyle daha otobüs mü? Oo, son anda. Karıştırdım yolu yine. Otobüs aklımı karıştırdı. Otobüse daldım. Güzel otobüs diye bakacağım. Bakmaya çalışıyordum. Aman ha. Neyse bunda şey yok. Ortaya geçerim ben. Beni ilgilendirmez. Budapeşte 277 kilometre yazıyor. Gördün mü? Yolu yine 2'ye düştü. Burada alıştım artık bu yol şekline. Şimdi E58, E60 karayolları, otoyolları. Şöyle rahatça sırtımızı koltuğumuza yaslayalım. Devam edelim. Benim dümdüz büyük ihtimalle bayağı bir düz giderim diye düşünüyorum. Hızlıca gideceğim, şuradan parayı almam lazım. Acaba şey yapsam mı ya? Ama ikinci el araçlar da 90-100 bin euro çekiciler. Kendi işimizi yapmaya başlasak mı? Bu bölüm de böyle gitsin de sonraki bölüm bakarım.
Ana sesi biraz arttırabilirim. Motor sesi iyi ama. Arkadan kim geliyor? Ya Toledo mu? Galiba ona benziyor. Pek de anlamam gerçi ama. Ben sadece tır sürerim arkadaş. Tır şoförüyüz. Yallah şoför yallah. Telifsiz müzik var mı acaba? Müzik açsaydık ya. Ben dümdüz devam. Bakalım bir. Aynen. Bende uyku problemi de yok. Şey de yok. Nasıl oluyor bilmiyorum. O da var. Seat var. Ha, şu haritada sarı olan çizgiler var ya. Bittiği anda bir ilerisi başlıyor ya. O iki sarı alan şimdi bak yenisi açıldı. O arası 1 kilometre. Ha, şimdi anladım. Bakıyorum tak 218, 218'e düştü. 217'ye düştü. Şimdi 216. 2 kilometre mi? Allah ben bastım gidiyorum. Kim olan? Oha lan arabaya bak. Oo. Hangi marka lan? Dodge diyeceğim de Camaro mu lan bu? Camaro'ya da benziyor. Tam bilmiyorum vallahi. Arabam olmadığı için öyle bir ilgim de yok gerçi. Şimdi insanların bazısının ilgisi var. Ben tır şoförüyüm. Tıra ilgim var. Tır sürmeyi daha çok seviyorum. Şimdi bir yol kontrolü yapacağım. 202. Yok, kilometreyle çok alakası yok o zaman. Ben bir an öyle sandım da o ne acaba sarı? Hızlıca gidelim. Yol çok güzel ya, akıyor ama şey böyle. Söyleyin. Ne derler ona? Mıcırlı gibi olur ya. Tam düz asfalt değildi böyle. Onun sesi geliyor yani ince bir. İnce bir öyle bir rengi de öyle zaten. Koyu renk değil, açık renk. Tepede kuşlar mı? Oha, ne kadar kuş var. Rüzgar gülü de geçti. Sağ şeride bir geçelim. Adamları yolundan etmeyelim. Opel Astra mı? Yarım kasa.
Hiç mesela yakıt almadım. Yakıt aldım pardon. Bir kere aldım. Hiç uyumadım mesela. Ondan sonra gerçi mesaj var. Mesajlara bir baksam, dur bir dakika. Ne kadar hızlı gidiyorum ya. Ha. F8 hiç kısa mesajın yok diyor. F5 o zaman. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorum? 50 ile gitme hız. Ben nasıl gideceğim burada? 540 mı? Oha! Yuh! Abicim o nasıl bir cezaydı lan? Demek ki böyle yollarda. Oo, ne sapladılar lan? Abi demek ki düşük hızlı olan yerlere düşük gitmek lazım. Ben bunu anladım. Şöyle sağa bir sinyal verelim. Şşş. Hadi lan yarışalım bakalım kim kime. Hadi. Hadi. Akıllı olacaksın. Bana gelmiş posta koyuyor. Sağdan beni sağlayacak. Burası İngiltere mi oğlum? Sağdan sağlıyorsun. Oğlum 540 soktu lan. Yuh. 25.500'dü. 65 hatta. Daha küsuratı vardı yani. 25.000'e düştü ya. Vallahi canım acıdı bu sefer. Solda gelen var, sağda gelen var, arkada kuşlar var. Her yerde kuş var ya burada. Rüzgar gülü ve kuş özelliği buranın herhalde. Çok kötü yol.
70'e düştü bir an hız sınırı. Şeylere 90. Tekrar 80'e çıktı. Değişik değişik şeyler ya. Bir anda hız düşüyor. Sağda güzel tarım yeri yapmışlar. Traktör de vardı. Aa, orada, oha lan yukarıda kartal var. Gördünüz mü? Tepede kartal oğlum. Budapeşte doğru giderken burası nere acaba? Gerçek olabilir bu sanki. Bana öyle geldi. Budapeşte'ye düz. Burası yokuş aşağı mı ya? Ne güzel gidiyor ya. Yağ gibi akıyor. Aa, eski ortaçağ tarzı evler yapmışlar. Vallahi güzel ya. Harbiden güzel. Ama arabalar dandik bak. Dandik dandik arabalar. Yine yedik, sapladı. Sapladı abi, yapacak bir şey yok. Devam. 1000 euro gitti ya. Oğlum görevde zaten şey 5000 küsürdü. 4000 küsür almış olacağız. Vazgeçtim. Devam. Çılgınlar gibi basıyorum burada. Abi yol güzel, basıyoruz ya. Derdiniz ne kardeşim? 160 daha yerde güzel. 1000 cebimize gitti. Bu kadar ceza ilk defa gördüm. Macaristan'ın biraz paraya ihtiyacı varmış. Belli oldu. Avusturya'da böyle bir şey yok ya. Ve yolları da Avusturya'nın daha iyi. Budapeşte sağda diyor. Demek ki ileriden sağa giriyoruz. Şuna bak ya, 1000 Euro'dan fazla ceza yedim. Ulan kazanacağım paranın dörtte birini bunlara verdik ya.
Oo. Neydi ismi ya? Balon. Onun ismi neydi? Unuttum neyse. Rüzgar gülleri devam. Ne kadar çok rüzgar gülü var ya burada. Yol üstünde. Aman ha, sonra patlamayalım. Devam. Güzel döndük. Güzel. Bir de şu tırı park etmeyi öğrenebilseydim çok daha güzel olacak bu arada. Ama Vexvien Budapeşt. İlerisi düz. Vexvien neresiymiş ya? Aha. Yine görünüyor. Aynada görüyor musunuz balonu? Kayboldu. Radar var diyor. Oğlum 50 idi lan. Ne ara çıktın da şey yaptın ya. 80 de 50'ye düştü bir anda. Ben anlamıyorum ki ya. Abi çok ceza yedim ya. Bu öyle olmaz. Budapeşte keşfedildi diyor. Keşfedemiyoruz işte. Map'e baksam şöyle.
51 bin kişilik ordusu var Sovyetlerin burada. Ama bir şey yapmıyor.
Budapeşte'yi keşfedemiyoruz ki. Ufacık bir yer. Şurası mı Budapeşte? Koca Budapeşte.
Yap.
Yıktım geçtim ortalığı. Düz devam. Çok ceza yedik ya. Şunu bana yeşil yanıyor. Hız sınırı sıkıntı ya. 1200-1300 euro ceza yedim. 1500 euro hatta ya. 25.500 falandı.
Lan yeşil yanmadan niye hareket ettin? Polis. Anca bize saplıyorsunuz. Yeşil yanmadan hareket etti ya. Ulan biz yapsak ceza verirlerdi. Arada harekete hazırlan demek normalde. Bunlarda da yanlış herhalde. Şehri gezdik de şehir de güzel aslında. Oo, karavancı. Abi adam işi biliyor. Hayatını yaşıyor karavancı. Tır şoförlüğü de biraz ona benziyor işte. Karavan gibi bir tane yatağın var. Tamam, takılıyorsun işte. Oğlum nereye gidiyoruz ya? Ben yanlış yere mi geldim? Ha burası. Yolu niye ileriyi gösteriyor? Hiç anlamadım. Enter. Şimdi düz şuna tıklasam. Şöyle bir gitsem. Acaba sadece dümdüz girebilir miyim? En azından 15 XP alırız ya. Hadi geri geri giremiyorum. Tamam. Ama düz de mi girmeyelim? Olmadı mı? Bir dakika, olmamış. T'ye bas.
Kişi
Oo, güzel.
buraya gel.
Ceza ne? Seviye bir tane daha yaparsam seviye 5 olacağım. Acemi olacağım herhalde.
Şöyle gel.
Hevesliyiz ama seviye 3 şu an.
Ondan sonra
30.600 oldu. 7 günlük karım. Param 29.000. Şimdi şöyle bakın, nerede o? Şirket diyor. E-posta.
bu kadar. Max.
Büyümenize yardımcı olabiliriz. Banka diyor.
Paralar zaten eksi.
Kendi aracına sahip şoförler aranıyor diyor. Oğlum ben zaten bunu yapıyorum. 5000 küsur alıyorum zaten. Yerel bankaya uğra diyor.
Fırsat vermiyor karaya çıkalım.
Oha, 400.000 alsam 5000 günlük taksit 5700. Oha. Bir dakika.
Nerede lan?
Becerilere gel.
Geliyor bu.
Şunlar bakın. Değerli yük artı 1. Şunları fullleyeceğim. Uzun yolla değerli yükü. E-posta tamam. Bir geri gel bir. Oğlum 400.000 bana kredi veriyor lan. Kariyer ilerlemesi diyor. Bir dakika.
Bunlar şey. Çekici 0 7 diyor. Scania istemem. Tamam. Scania en çok kullanmıyor diyor. Garaj sayısı 1 diyor. Çalıştıran şoför 1. Ha, benim garajım vardı harbiden ha. Doğru. Ona nasıl bakacağız? Dorse kataloğu.
Buradaki asker
Şunlar.
mesela
Ben şöyle, nerede o? Demin bastığım.
ve
Konteyner dur. Bu değil. Şu ya düz. Bunu alacağım, gideceğim abi. Benim işim bunlarla.
mücadele. Ama yalan öyle değil yani.
Damper. Bunlar değil.
Dursun, sen de dur.
Şimdi ben bunu seçebiliyor muyum? Tamam, seçtim.
Bundan başka buralarda askerler var.
Tıbbi aşılar diyor. Sığır konservesi diyor.
4000 kişi var.
Varyant sade diyor.
4000 kişi.
Ha, şekil şükül var.
Buraya çık.
Ben bunu sevdim lan. Bu güzel. Bu dursun. Tamam.
Buraya gel.
Tamam, bu durdu. Ne işe yarıyor ki? Benim dorsem mi olmuş oluyor?
Normal.
Şimdi yeni parça aksesuar geldi diyor.
Orası da normal.
Şirket diyor. E-posta, çekici yöneticisi diyor. Çekici galerileri. İşte burada.
Amacımız istediğimiz kadar
İkinci el çekici diyor. Eski çekicilerden oluşan seçenekler artık ikinci el çekici teklifinde güzel indirimlerle mevcuttur diyor.
seri olarak bitirme diyen arkadaşlar sonuna kadar da dünya fethi de çok olmaz da.
Burada diyor. Seçilen galeriye git desem. Evet.
Zaten o yüzden şuraya gel.
Ha, böyle. Kaç para bu?
Şöyle.
119.000 mi?
Buraya kadar şöyle gel.
Güzel, ucuz lan.
Tamam mı? Bu.
Gereken seviye 12 diyor. 14. Bunu alabilirsin diyor.
1000 kişim var bana.
Motor gücü, motor hacmi diyor.
Gel böyle.
Bunu bir sonraki bölümde yapalım dostlarım.
Bakacak.
Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Sağa sola.